Sıkıntı yok. Durduracaksak durduruyoruz ama bir şekilde bunlar bir yolunu buluyorlar. Sizdeki o direnci, o fiili mücadele kararlılığını görmeleri lazım. Bunu göstermeniz lazım.
Neden olduğu için burayı açıyoruz. Çünkü haksız olanı talep ediyoruz biz. Onların yapmadığı hukuku uyguluyoruz. Hukuku uygulamadıkları için halk ve manevi olarak hukuku ve kapımızı açıyoruz. Barınma Hakkı Meclisi olarak. Devam da edeceğiz. Hukuka uymayanları hukuka uyduracağız ve hukuku uygulamaları için direteceğiz.